Gezi olaylarında duvarlara ne yazdılar hatırlayın. Zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diye yazılması İstanbul'un Anadolu yakasında Kadıköy'de asla tesadüfi değildir. Bunları çok iyi bileceğiz. bin dört yüz elli üçü zulüm olarak görenler olsa olsa ancak Bizans'ın çocukları olur. Bu milletin evladı olmaz.
Siz ki Osmanlı'nın torunlarısınız. Dünyayı titretecek olan yine Osmanlı'dır. Osmanlı gelmeyince kafirler dize gelmeyecektir. Haşa.
Ne kadar din karşıtı adam varsa Tayyip Bey'in karşısında. Ben de onların paraleline mi gireyim? Bu doğru bir siyaset değil.
Il mare mi porta un po' lontano, il pensiero a Istanbul. Penso Santa Sofia e sono molto addolorato.
Dirilerek başınıza geçse de Sezar, yine olur Anadolu size bir mezar. Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.